Bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da yeni bir karakterimizi açtık. İlk önce oyunumuza giriyoruz. Giriyoruz Brawl Stars'ımıza. Bu arada arkadaşlar, video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bakın arkadaşlar, hesaba 52 karakter yaptım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Maisie'miz var. Şimdi ben onunla video çekmek istedim sizlerle beraber. Savaş topunda deneyelim birazcık. Yan yollar. Şşt. Arkadaşlar abim konuş. Arkadaşlar şimdi Maisie ile oynaya basalım. Maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bakalım girdiğimiz ilk maçı kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar karşıya da botlar veriliyor. Evet. Karşıya bot verdi. Savaş topundan sonra şey yapmak istiyorum. Çift oynamak istiyorum. Zaten bunlar bot olursa gol atıyoruz. Gol atacağız. Arkadaşlar. Şunları öldürelim. Uy! Arkadaşlar öldük. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. İlk defa Maisie oynuyorum.
Favors the brave. Now you see how it's done.
Neden? Videoya ben vardı arkadaşlar. Videoya beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Oy arkadaşlar, çok güzel bir gol attılar.
Armed and ready.
Arkadaşlar çok güzel.
Now you see how it's done.
Evet arkadaşlar yediğimiz maçı. Pas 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 pas. Botlar. Ya siz gol atmayın bir kez. Ya tamam arkadaşlar, bu maç Icardi gol attı. Maçı artı 8 kupa alarak kazandık. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar, yeni bir Melek Star hediyesi veriyor. Arkadaşlar şimdi ben şeye geçmek istiyorum. Tek hesaplaşma. Şöyle oynaya basarım, maçımıza başlayalım. Bakalım arkadaşlar, giddiğimiz maçı kazanabilecek miyiz? İnşallah kötü geçmez. Zaten kötü geçmez çünkü bot veriyor bize. Evet arkadaşlar, kazan yaz. Botlar hiçbir şey yapamıyor bize. Vuruyorsunuz arkadaşlar, böyle kalkan hasarlarınız çok artıyor. Çünkü melekler ve şeytanlar güncellemesi geldiği için. Aa yazık, burada Fang var. Fang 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 Fang. Seni öldürmek istiyorum. Bir ulti, bir tane.
Ya öl öl. Tamam arkadaşlar.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Stresli geçiyor. Ben sinirleniyorum.
Now you see how it's done.
Arkadaşlar lütfen yorumlara beni seviyorsanız yazın. Çünkü bana kötü kelimeler kullanmayın. Üzülüyorum. Arkadaşlar şimdi böyle öldürüyoruz arkadaşlar.
Maisie to the rescue.
Arkadaşlar mükemmel bir karakter bu. Sana neyle kaldık? Sana neyle kaldık? Chuck'la kalmışız. Aa, Chuck'ın bana hiçbir şey yapacağı yok. Ultiyle de. Uy arkadaşlar.
Amazing.
Tamam arkadaşlar, şimdi tekrar oyuna basalım. İkinci kademeden sonra botları kapayacağım. Yani videoyu duraksayacağım. Botları geçip hemen geleceğim. 6. kademeye ulaşacağım.
Snuff you out.
İlk önce. Arkadaşlar durun. Burada kapışma çıkıyor. Kapışma çıkıyor. Kapışmayın, kapışmayın. Ya kapışmayın ya. Oo! Bu ne ya? Ya kapışmayın, kapışmayın. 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 Ya Karlı.
Maisie to the rescue.
Son 3 kişi. Ortadaki bütün yükleri alıyorum. Arkadaşlar Maisie 1000 vuruyor. Çünkü şuraya bakarsanız wasabi güçlerimizde kalkanla hasar var. Çok 1 milyon.
Yeah.
Ultiyi de boşa harcadık. Neden bilmiyorum. O.
Fortune favors the brave.
Yeni savaşçımı beğendiyseniz yorumlara yazın güzel mi diye. Tamam arkadaşlar.
That's how it's done.
Şimdi ikinci kademeye geçelim. Arkadaşlar ben botları geçtikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben botları geçtim. Şimdi gerçek oyunculara başlayabiliriz.
Let's stay calm, but think fast.
Bakayım. Bakayım. Bakayım.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Arkadaşlar abime Draco çıkmış. Lanet olsun. Arkadaşlar Clancy beni öldüremez. Hamam.
Durun arkadaşlar.
I'm amazing.
Şurada bir kriptik kalmış.
Boom! That's how it's done.
Oo. Arkadaşlar.
Holy smoke.
Arkadaşlar şunlar birbirini öldürsün. Sonra gel ben seni öldüreyim. Ben seni öldürdüm. Öldürdüm. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar oynaya basalım. Durun. Şimdi gerçek oyuncular. Başladık ya.
Armed and ready.
Bizden korkmuyorlar. Hayır. Arkadaşlar. Artık bir kupa ya. Of. Arkadaşlar. Sinir krizi geçireceğim arkadaşlar. Bu kadarı da olmaz. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? Bu maçı kazandıktan sonra videoyu bitireyim ben. Ben artık yapamayacağım. Ben burada videoyu bitireceğim.
Let's stay calm, but think fast.
Bu maçı da kazanalım yeter ya. Chester takım olma lan. Öldürürüm seni. Takım oluyorlar böyle çakal herifler. Ya Maisie. Maisie düzgün oyna. Maisie iyi karakter zaten. İlk defa oynamıyorum. Zaten ben bu karakteri biliyorum. Oo. 8 bit 8 bit 8 bit 8 bit. Seni hiç öldürmeyeceğim. Öldüreceğim. Arkadaşlar bu maçı da kazandıktan sonra size görüşürüz demek istiyorum. Çünkü gerçek oyuncular bunlar. Burada birisi var, Ali. Tamam, ultim doldu. Şimdi ben bunu burada öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Uf, dilim tutuldu arkadaşlar. Bu ne stresli bir maç. Ya. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Durun. Şimdi evet arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar çıkıp bitireyim.
Durun. Arkadaşlar. 100 kredi. Arkadaşlar griyi de açabilirim. Şimdi değil. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmamışsınızdır. Ve sizlere öpücüklerimi yollayacağım. Maisie çıkarttıysanız like atın. Ben sizi çok seviyorum ve YouTube'a bunu yollayacağım ve fotoğraflara giriyorsunuz. Çıkın arkadaşlar. Böyle bitirmek. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmeyi unutmamışsınızdır ve sizlere iyi akşamlar ve görüşmek üzere.